Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte K-pop idollerine şirketler tarafından uygulanan zayıflama yöntemleri ve işkencelerine bakacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi videoya geçelim. Buna benzer bir video daha yapmıştım. O hatalar sonucu yapılan işkenceler ile ilgili, linkini açıklamalar kısmına koyuyorum. birinci. Zorla diyet. Bu yöntemde idol çok az bir miktar yiyecek ile tüm günü geçiriyor. Bu yemekler genelde meyve oluyor ve hamur içermiyor. Ayrıca enerji oranı da çok az. Bu idoller tüm gün dans ediyorlar. Daha besleyici besinler yemeliler. İkinci suya zorlama. Bu yöntemde idol sadece su içebiliyor ve bir insanın kapasitesinin üstünde suya zorlanıyor. Yiyecek yok, sadece su, bunu su orucu gibi düşünebilirsiniz. Üçüncü tehdit. İdolleri sözleşme iptali veya debut tarihini ertelemek ile tehdit ediyorlar. Dördüncü soğuk su şoku. Bu ITZY üyesi Yeji'ye de yapılmıştı. İstenilen kiloya ulaşan idolü beş saat soğuk suyun altında tutuyorlar. Böylece vücudu şoklanarak hep zayıf kalıyor, suyun derecesi ise gerçekten çok düşük oluyor. Beşinci koşu cezası. İdol yorgunluktan bayılana kadar koşturuluyor. Altıncı elektrik şoku. Bu şok ile vücut hem yağ kaybediyor hem de şoklanarak hep aynı kiloda kalıyor. Elektrik şokunun voltu büyük ve uzun süre yapılıyor. Ben okudukça üzüldüm. Siz neler düşünüyorsunuz, yorumlarda yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.